Günaydın arkadaşlar. Ben sabah vakitlerinde çekiyorum videoyu. Sizler hangi vakitte izliyorsanız vaktiniz hayır olsun. Bugün günlerden cuma. Cumamız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Önümde duran yazmam Reyyan marka desenli bir yazmadır. Hemen iplerimin numarasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Mürdüm rengi ipim Leylak marka 025, turkuaz ipim Leylak marka 973, gül kurusu bir ipim var. Leylak marka 318 ve koyu bej rengi ipim çizmeli marka 846 numara hanımlar. Tığım 2205, her zaman 2205 numaralı tığımı kullanıyorum. Ve sizleri hiç bekletmeden modelimi göstermek istiyorum. Model çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Çok beğendiğim, çok tatlı bir model oldu. Sıralı oya formunda böyle küçük küçük çiçeklerle de motif havası veren güzel bir model hanımlar. İsterseniz bu şekilde desenli yazmalara, isterseniz de sade yazmalara uygulama yapabileceğiniz çok tatlı bir model. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli hanımlar. Lütfen esirgemeyin ve kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede duran abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yazmamın kenarını böyle küçük hatırlatmamı yaptıktan sonra da böyle yazmamın kenarındaki tığlamayı da sizlere göstermek istiyorum. 2 zincirle tığladım. Sizler çok seyrek olmayacak şekilde 3 zincirle de tığlama yapabilirsiniz. Müsaadenizle ben hazırlığımı yapayım. Oyamızın yapımına başlayalım inşallah. Şöyle ipinizi tığınızda sabitledikten sonra herhangi bir tığ battının içerisine girerek hanımlar bir sık iğne ile yazmamızda sabitliyoruz ipimizi. Daha sonrasında 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya girerek sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincirli 2 tığ battı boyutunda bir örümcek yaptım. İpimi tığıma 2 kere doluyorum. Arada 2 tığ battı bıraktım. 3. tığ battımın arasına giriş yapıyorum. 2, 2 ve 2 olacak şekilde 3 kere de çıkararak dolgumu tamamlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yapıyorum. 2, 2 çıkararak birinci dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. 2, 2 çıkararak ikinci dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. 2, 2 çıkararak dolgumu tamamladım. Ve dolgularımı aynı şekilde 7'ye tamamlayacağım. 4, 5, 6 ve 7.
Sıradaki tığ battının içerisine girerek sık iğne ile dolgularımı sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Oyamın tersine dönüyorum ve en başta yaptığım 3 zincirin arasından girerek 8 zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Oyamın düz tarafına dönüyorum ve 8 zincirimin içerisine 11 zincirimi sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tekrar 8 zincirimin üzerine 10 zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar aynı yere sık iğne ile sabitledim ve 3 tane yuva oluşturdum hanımlar. Sadece en baştakini 11 zincirle çektim. Sık iğnelerime devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. sık iğnemi sıradaki tığ battıya yaparak sabitliyorum. Elime biraz ipimi sarayım. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya girerek sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girerek sık iğne ile sabitliyorum. 2 tığ battı boyutunda bir örümcek yaptım. İpimi tığıma 2 kere doladım. Arada 2 tığ battı boşluğu bıraktım. 3. tığ battıdan giriş yapıyorum. 2, 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu tamamladım. 3 zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. 2, 2 olarak birinci dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doluyorum. 2, 2. Tığıma bir kere doluyorum. 2, 2. Dolgularımı 7'ye tamamlayacağım. 4, 5, 6 ve 7. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile dolgularımı sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Oyamın ters tarafına dönüyorum. En başta yaptığım 3 zincirin şöyle arasından giriyorum ve 8 zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Pardon, 9, 10, 11 zincir çektim. Oyamın düz tarafına giriyorum. Sık iğne ile 8 zincirimin içerisinde zincirimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tekrar aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. İkinci yuvamı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Sık iğne ile sabitledim. Üçüncü yuvamı oluşturdum ve sık iğnelerime devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. sık iğnemi sıradaki tığ battıyı yaparak sabitliyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. İkinci 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıda kapattım ve bu şekilde hanımlar devam ederek dört kenarımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Hem çiçeğimizin dalı hem çimenimiz oluşuyor. Şimdi şöyle çiçeklerimizin yapımına geçebiliriz. Sıradaki rengim turkuaz. Kısa ipimi uzun ipimin üzerinden doladım ve bir zincir çekerek şöyle tığımda sabitliyorum. Burada yaptığımız 3 tane dalımızdan ilkini sık iğne ile şöyle sık iğne ile düzelteyim, ipim ayrıldı, özür dilerim. Şöyle sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. 5 zincirli 3 tane böyle pimpirikten oluşan küçük bir çiçek yaptık. Araya 2 zincir çekiyorum. İkinci yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım ve ikinci çiçeğimi tamamladım. Araya 2 zincir çekiyorum ve üçüncü yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. 5 zincir, aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. 5 zincir, aynı yuvaya giriyorum ve sık iğne ile kapatarak üçüncü çiçeğimi de tamamlıyorum. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Böyle minnak küçük çiçeklerimiz oluşuyor hanımlar.
Ben iplerimi yakayım, keseyim. Diğer çiçeği de tamamlayayım. Öyle geleyim müsaadenizle hanımlar. Şöyle hanımlar, ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım ve hızlıca sizler için ütüledim. Ütülerken mutlaka ütü bezi kullanın. Parlama yapmasın. Çok harika, çok sevimli bir model. Çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Severek işler, severek kullanırsınız inşallah. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Beğeni ve yorumlarınız hanımlar, videonun başında söylediğim gibi de çok kıymetli. Lütfen esirgemeyin. Bir hatam olduysa affola. Oyalarımın yakın görsellerini Ayse Oyalim Instagram sayfamda paylaşıyorum. Ziyaret edip takibe değer bulursanız çok sevinirim. Bir başka videoda, bir başka güzel oyada buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın hanımlar.